Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. 2. sınıf Türkçe bu haftaki konu tarama testimizin soru çözümleri için beraberiz. Bu hafta hangi konularımız vardı? Evet, okuduğunu anlama, zıt anlamlı sözcükler ve noktalama işaretleri. Hadi bakalım çocuklar, önce metnimizi okuyarak başlayalım. Fatih Bey kucağında bir yavru kedi ile eve geldi. Çocukları Mert ve Mehmet koşarak yanına geldiler. Şaşkınlıkla babalarına ve kucağındaki yavru kediye bakıyorlardı. Çocuklar bu kedi de nereden çıktı diye düşünürken Fatih Bey anlatmaya başladı. Eve gelirken yolda motorla giden bir sürücünün bu yavru kediye çarptığını, kendisinin de onu alıp veterinere götürdüğünü söyledi. Yavru kedinin ayağı yaralanmıştı ve bir süre bakıma ihtiyacı vardı. Fatih Bey de çocuklar da kedileri çok seviyordu. Yavru kediye evde beraber bakmaya karar verdiler. Hemen yavru kediye güzel bir yuva hazırladılar. İçi süt dolu kabı da yavru kedinin önüne koydular. İki kardeş yavruya Minnoş adını vermişti. Günün büyük bir bölümünü onunla oynayarak geçiriyorlardı. Hepsi birlikte çok eğleniyorlardı. Evet çocuklar, metnimizi okuduk. Birinci, bakın ikinci ve üçüncü soruları bu okuduğumuz metne göre cevaplandıracağız. Bakın not olarak burada bize yazmışlar. Ne diyorlar? 1, 2 ve 3. soruları metne göre cevaplandırınız. Şimdi birinci soruyu okuyalım. Aşağıda verilen soruları cevaplandırınız. Hangi çocuğun sorduğu sorunun cevabı metinde yoktur? Evet, şimdi çocukların sorduğu soruları okuyacağız ve hangilerinin sorduğu sorunun cevabının metinde olmadığını bulacağız çocuklar. Hangisinin? Evet, Turan ne sormuş? Fatih Bey yaralı yavru kediyi kime götürdü? Evet, bakın. Fatih Bey anlatmaya başlamıştı değil mi? Kendisinin de onu alıp nereye götürmüş çocuklar? Kime götürmüş? Bakın, veterinere götürmüş. Demek ki Turan'ın sorduğu sorunun cevabı metnimizde var. Cenk'in sorduğu soruya bakalım cevap verebilecek miyiz? İki kardeş yavru kediye hangi ismi koymuşlar? Bakın metnimize bakalım. İki kardeş yavru kediye Minnoş adını vermişler. Peki Aslan'ın sorusuna bakalım. Yavru kedi iyileştikten sonra nereye gitti?
Metnimizde aslanın sorduğu soruya bir cevap var mı çocuklar? Yok. Peki o zaman hangi çocuğun sorduğu sorunun cevabı metinde yoktur? Aslanın sorduğu sorunun metinde bir cevabı yoktur çocuklar. İkinci soruya geçelim. Okuduğunuz metne uygun bir başlık yazmak istersek, hangi öğrencinin söylemiş olduğu başlık metin için en uygun başlık olur? Sokak kedileri, kedilerin yaşamı, yaralı yavru kedi. Bakın, okuduğumuz metni bir başlık bulmak istediğimiz zaman metnin konusuna bakmamız gerekiyor değil mi? Yani başlığımız metni en kısa ifade eden sözcük veya sözcük grubudur aslında. Şimdi okuduğumuz metin bize sokak kedilerini mi anlatıyor çocuklar? Veya kedilerin yaşamını mı anlatıyor? Yoksa yaralı bir yavru kediyi mi anlatıyor çocuklar? Evet, yaralı bir yavru kediyi anlatıyor değil mi? O zaman metnimiz için en uygun başlık yaralı yavru kedi olur. Peki onu hangi öğrenci söylemiş? Evet, C seçeneğinde Emre söylemiştir. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Öğretmenimiz tahtaya yazdığı isimlerden metnin varlık kadrosunda olanları çarpı işaretiyle işaretlememizi istiyor. Evet, güzel bir soru. Bakacağız. Şimdi metindekilerden hangileri okuduğumuz metnin varlık kadrosunda var? Fatih Bey, evet, çocukların babası değil mi? Metnin varlık kadrosunda var. Peki Mert, çocuklardan bir tanesi. Diğerinin adı neydi? Mehmet. Bakın bu ikisi de metnin varlık kadrosunda var. Bir de kedimiz vardı değil mi? Kedimizin adı neydi çocuklar? Minnoş. Bakın Minnoş da metnin varlık kadrosunda var. Peki Tekir diye bir isim geçiyor mu herhangi bir yerde? Veya Ayşe Hanım'dan bahsediliyor mu? Bahsedilmiyor. O zaman etkinlik sonunda tahtada kaç tane çarpı işareti olur? Bakın sayalım. 1, 2, 3 ve 4. O zaman metnin varlık kadrosunda 4 tane. Evet, 4 tane kişi var. O zaman ne diyeceğiz? 4 tane işaretlediğimiz için doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi metin ile ilgili olan soruları tamamladık. Devam edelim çocuklar. Anlam yönünden birbirinin tersi iki anlamı ifade eden sözcüklere zıt, karşıt anlamlı sözcükler denir. Anlam yönünden birbirinin tersi olacak. Yani ileri, geri, açık, kapalı, sert, yumuşak.
Yani anlam olarak birbirinin ters olacak, ters. O zaman bunlara ne diyoruz biz çocuklar? Zıt, karşıt, anlamlı sözcükler diyoruz. Eğer iki sözcük anlam olarak birbirinin zıttını ifade ediyorsa biz ona zıt karşıt anlamlı sözcükler diyoruz çocuklar. Peki buna göre noktalı yerlere sırasıyla hangi sözcükler gelmeli? Bunları da bulmuş olduk zaten. Geri, kapalı ve açık sözcükleri gelmeli. Bu da hangi seçeneğimizde var? Evet. Bakın C seçeneğimizde var. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet, bir noktalama işaretleri sorumuz var. Noktalama işaretleri ailesinin en çok kullanılan üyelerinden biriyim. Şu an anlayamadık hangisi acaba diye. Peki başka bilgi veriyor mu bize? Evet, bakın cümle içerisinde eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılırım. Eş görevli sözcükler. Hani nasıl diyorduk? Pazardan elma, armut, kiraz aldım dediğimiz zaman. Bakın buradaki elma, armut ve kiraz çocuklar. Bunlar eş görevli sözcükler değil mi? Peki bunların arasında bunları ayırmada hangi noktalama işaretini kullanıyorduk? Hatırlayalım. Virgülü kullanıyorduk. O zaman bize bu soruda kendini tanıtan noktalama işaretimiz virgüldür değil mi çocuklar? Yani doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Evet çocuklar, sorularımızın çözümlerini tamamladık. Bir sonraki konu tarama testinin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.